Hepinize merhaba arkadaşlar. Çoğunuzun bildiği gibi Maşa kumda oynamayı çok seviyor. Hatta şu anda bile kumla oynuyor. Ama bir sorun var. Kumdan çıktığı zaman saçları, kıyafetleri, her tarafı kum olup kirleniyor. Ve biz de onun için bugün Maşa'ya yeni bir banyo aldık arkadaşlar. Ve sizlerle birlikte bu banyonun kutu açılımını yapacağız. Hemen kutumuzu açmaya başlayalım. Banyomuzun kutu açılımını yaptıktan sonra da gördüğünüz gibi malzemelerimizi getirdik. Su, duş jeli ve şampuan. Ve bir su daha yetmezse diye durulanması için. Şimdi banyomuzun kutu açılımını yapalım. Ve tadam! Aa! Banyonun içinde bebek de yollamışlar. İki tane de ördek var. Çok güzel. Hadi hemen kutusunu açalım. Banyomuz işte böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Güzel bir banyo. Şimdi bebek ve ördeklere de bakalım nasıllarmış. Ay, bu ördekler suda yüzüyordur şimdi arkadaşlar. Bebeğimiz de böyle gördüğünüz gibi birazcık şişko bir bebekmiş. Hem de oturabiliyor. Şimdi arkadaşlar hemen banyomuzu, küvetimizi suyla dolduralım ve ördeklerimizi yüzdürmeye başlayalım. Maşa bu ördekleri görünce çok sevinecek. Banyomuzu suyla doldurduktan sonra Maşa'yı da çağırırız. Bebekçik, sen kenara çekil şimdilik. Ördeklerin yüzme vakti çünkü şu anda. Suyla dolduralım önce. Hatta önce bir tane ördeği koyalım bakalım nasıl yüzecek. Size de gösterelim. Şimdi su dökmeye başlıyoruz. Bakalım yüzecek mi? Umarım yüzer arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüzüyor. Diğer ördeği de yanına atalım. Maşa bunları görünce bayılacak. Sevinçten çılgına dönecek. Ay, ters döndü bu ördek. Olamaz. Düzel. Niye ters dönüyorsun? Tamam, düzeldi. Şimdi gidip Maşa'yı çağıralım arkadaşlar. Maşa'yı çağırdıktan sonra küvetin içine bebek şampuanı ve duş jeli de dökeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzeller. <laughs> Dök dök, bütün kumu üstüme dök operatör amca. Tamam Maşa, kumlar geliyor. Hazır mısın? Hazırım, dök. <laughs> Yaşasın, bu çok eğlenceli. <gasps> İnanmıyorum, bu halde ne Maşa böyle? Her tarafın kum olmuş yine. Ama sana iyi haberlerim var. Benimle gel çabuk. <coughs> Dur koca ayı, her tarafım kum oldu. Of, saçlarım da her yerim kum oldu ya. Sana yeni ördekli küvet aldım. Kumlardan iyice temizlenebilmen ve güzelce banyo yapman için. Ne, ördek mi? Yaşasın, hadi gidelim. Tamam Maşa, hadi beni takip et.
Hayır Maşa, gitme. Ben kimin üstüne kum dökeceğim şimdi? Ben de kendi üstüme kum dökerim. <laughs> Maşa yürüdükçe her tarafa kum döküyorsun. Ördek kardeşler açılın, Maşa geldi. Ay koca inanmıyorum, çok tatlı bunlar. Haydi Maşa sen de gir, birlikte banyo yapın. Tamam koca ama burada çok az su var. Birazcık daha su dökelim. Tamam Maşa, o iş bende. Hemen biraz daha su ilave ediyoruz. Sen yeter ki banyo yap. Hop. Oy oy oy, etrafa dökülmesin. Dikkatli olalım. Tamam, bu kadar yeter mi? Yeter koca ayı. Suyun içinde bir şey var, onu da alır mısın? Bu mu? Ha, bu plastik parçası, bir şey değil, merak etme. Aldım yine de. Tamam koca ayı, atlıyorum şimdi, izin veriyor musun? Veriyorum. Koca ayı, bu arada şuradaki bebek kim? Küvetin içinden çıktı, onu da tanımıyoruz. Tanışalım mı seninle? Merhaba. Sen benim annem misin? Hayır, senin annen değilim ben. Birlikte küvette yüzmek ister misin? Olur. Tamam o zaman, hadi girelim. Ama üstündeki kıyafeti çıkarsak mı önce? Altında başka bir şey var mı? Neyse boş ver. Sen girme, kenarda izle. Annenle birlikte girersin sen. Kocayı giriyorum, hazır mısın? Hazırım Maşa, atla. Atlıyorum, korkuyorum, su çok soğuk. Oh. <laughs> Ay, her tarafıma su kaçtı. Keşke mayolarını giyseydin. Hadi şimdi şampuan dökme zamanı. Niye dökülmüyor? Niye dökülmüyor bu? Burayı mı çevirmemiz gerekiyordu önce? Tamam, şimdi dökülüyor mu? Hayır. Oh. Niye çalışmıyor bu? Çözemedim. Hadi, hadi çalış. Heh. Of arkadaşlar, 2 saattir bunu açmaya çalışıyorum. Sonunda açmayı başardım. Şimdi köpük partisine hazır olun. Çok değişik durdu böyle de. Hazır mısınız? Birazdan her taraf köpük olacak. Aa, ben de köpük istiyorum. Daha fazla köpük. Yaşasın. Oo. Şuna bakın arkadaşlar, yerlerdeki kumları görebiliyor musunuz? Maşa her tarafı kum yaptı. Neyse ki şimdi güzelce temizlenecek. Duş jeli de dökelim birazcık Maşacığım. Duş jeli mi? Gözümü yakmaz değil mi? Bilmiyorum, yakmaz herhalde, merak etme. Şimdi duş jelin de geliyor. Tertemiz yıkayalım seni.
Hop. Oo, çok güzel koktu dur bu. Neyliymiş? Neyliymiş? Orkide özlü. Oo, gerçekten çok güzelmiş kokusu. Şimdi ördeklerimiz birazcık köpürtsün burayı. Köpük, köpükler gelin. Hadi gelin köpükler. Benim de giresim geldi ya. Siz çıkın da ben de gireyim. Koca ayı, bugün burada yatabilir miyim? Olmaz Maşa, hasta olursun. Olur mu öyle şey hiç? Lütfen koca ayı. Hayır hayır, kesinlikle olmaz. Hasta olursun. Hemen çıkıp üstünü kurula. Hadi çabuk. Önce üstündeki kumları temizle, sonra da çık. Ben de gireceğim daha. Ben girdiğim zaman bütün şampuan ve duş jelini dökeceğim arkadaşlar. Her taraf köpük olacak. Köpükten hiçbir şey göremeyeceğiz. Of koca ayı ya, çok inatçısın. Maşa, daha düne kadar banyo yapmıyordun. Her tarafın kum geziyordun. Ne güzel sana bir küvet aldım işte. Üstünü temizle de çık artık. Banyoda çok uzun süre kalınmaz. Of tamam, zaten ördekler de ters döndü. Çıkıyorum ben. Her yerim de ıslandı senin yüzünden. Oh be, sonunda çıktın. Ben de girmek istiyorum biraz. Ay. Oh. Koca ayı, üstümden sular damlıyor. Ne yapacağım? Oh Maşa dur, sana havlu getirmeliydik. Ama benim de üstümden sular damlıyor. Ben de havlu getiremem sana. Ben getireyim. Hey bebekçik, havlunun nerede olduğunu bilmiyorsun ki sen. Neyse arkadaşlar, havlu almayı unutmuşuz. Bebekçik bize getiriyor. Bu videonun sonuna geldik. Şimdi Maşa havuzdan çıkıp kuruması gerek. Birazcık dinlensin. Ben de o sırada birazcık yüzeceğim arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.